Merhaba sevgili çocuklar. Dördüncü sınıf Türkçe dersimizde yine bir dil bilgisi konusuyla sizinle birlikteyiz. Bugünkü Türkçe dersimizde dil bilgisinin temel konusu olan harf ve hece bilgisini öğreneceğiz. Harf nedir? Harfler, dili oluşturan sesleri göstermeye yarayan sembollerdir çocuklar. Yani sesleri biz harfler aracılığıyla ifade ederiz. Bir dilde harflerin belirli bir sıraya göre dizilişine alfabe ya da A B C diyoruz. Bizim kullandığımız Türk alfabesinde ise çocuklar sırasıyla A, B, C, Ç, D, E, F, G, R, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z olmak üzere toplam yirmi dokuz tane harfimiz bulunur. Bu yirmi dokuz tane harfimizi çocuklar kendi arasında iki gruba ayırıyoruz. Sesli harfler ya da ünlü harfler dediğimiz, bir de sessiz harfler. Şu şekilde numaralandırayım. Sesli harfler ve sessiz harfler neye göre ayrılıyor? Sesli harfler ağzımızdan çıkarken hiçbir engele uğramazlar. Bu nedenle sesli harfler tek başına okunur ve tek başlarına hece oluştururlar. Yani sesli harfler özgürdür çocuklar. Ağzımızdan çıkarken herhangi bir harfin desteğine ihtiyaç duymadan, engele uğramadan direkt ifade edilebilirler. Türkçe'de A, E, I, I, O, Ö, U, Ü olmak üzere toplam sekiz tane ünlü harfimiz vardır. Bakın bir önceki sayfada alfabeyi gösterirken özellikle bazı harfleri kırmızıyla çizmişim, görüyorsunuz. İşte bu kırmızıyla çizdiğim alfabedeki sekiz tane sesli harfi oluşturuyor. Gelelim sessiz harflere ya da bir diğer ifadeyle ünsüz harfler. Sessiz harfler tek başına söylenemeyen ancak bir ünlü yardımıyla söylenebilen harflerdir. Yani tek başlarına ifade edilmezler. Türkçe'de B, C, Ç, D, F, G, R, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z olmak üzere toplam yirmi bir tane de ünsüz ya da sessiz harfimiz vardır. Tekrar söylüyorum. Türk alfabesindeki yirmi dokuz tane harfin sekiz tanesi sesli, yirmi bir tanesi ise sessiz harften oluşmaktadır.
Şimdi alfabemizi ya da diğer bir adıyla A B C'mizi göstermek için bir ses tırtılı çizdim ben buraya. Görüyorsunuz tırtılın üzerinde alfabetik sıraya göre yirmi dokuz tane harfimizi yerleştirdim. Özellikle de yine sesli harflerimizi kırmızı kalemle belirtmek istedim. Bunları sırasıyla bakacak olursak yine A'dan Z'ye doğru gidiyor. Peki alfabedeki bu harflerin bir de neyi var bu sırası olduğuna göre numaralandıralım beraber sizlerle. A harfiyle başlıyoruz. Alfabemiz A harfiyle başlar. A harfi alfabemizde birinci harftir. Devam eder. Alfabemizin ikinci harfi B harfi. Üçüncüsü C harfi. Ç dördüncü harfimiz. D beşinci harfimiz. E bir diğer sesli olan E altıncı harfimiz. F yedinci harfimiz. G sekizinci harfimiz. R ya da bir diğer ifadeyle yumuşak G diyoruz. Dokuzuncu harfimiz H, onuncu harfimiz I. I da gördüğünüz gibi kırmızı kalemle çizmişim çünkü bir sesli harftir. Alfabemizdeki on birinci harfi oluşturur. İ yine bir sesli harf, kırmızıyla çizmişim. on ikinci harf. J on üçüncü, K on dördüncü, L on beşinci, M on altıncı, N on yedinci, O. O da gördüğünüz gibi on sekizinci harftir ve kırmızıyla çizmişim. Yani bir sesli harftir. Devam ediyorum. O'dan sonra Ö. Bu da alfabemizde on dokuzuncu harftir. P yirminci, R yirmi birinci, S yirmi ikinci, Ş yirmi üçüncü, T alfabemizde yirmi dördüncü harf. Devam ediyorum. U. U'yu da görüyorsunuz yine kırmızı kalemle çizmişim. Yani bu da bir sesli harftir. yirmi beşinci Ü yine sesli harf. yirmi altıncı V, yirmi yedinci Y, yirmi sekizinci ve son olarak alfabemizin son harfi yirmi dokuzuncu harfi Z. Gördüğünüz gibi ses tırtılımızda da alfabetik sıraya göre A'dan Z'ye kadar harflerimizi sıraladık ve her harfin kaçıncı sırada olduğunu da rakamla gösterdik.
Alfabetik sıralamayı ezberlemeniz için bu tırtıl da size yardımcı olacaktır. Siz de kendi tırtılınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi harflerin sıralamasından bahsettik. Çünkü alfabetik bir sıralama var. Harfler alfabetik olarak belirli bir düzene göre sıralanıyor. O yüzden şimdi vereceğim etkinlikte de verilen harflerden önce ve sonra gelen harfleri yazacağız sizlerle. Bunun için az önce yaptığımız etkinlikteki sıralamayı iyi bilmeniz önemli. Şimdi bize verilen ses C sesi. C harfi. C harfinden önce gelen neydi çocuklar? B harfi. C'den sonra gelen A, B, C, Ç harfiydi. Bir diğeri V. Alfabemizin yirmi yedinci harfi V. V'den önce gelen bir ünlü harfimizdi Ü. Ü, V. V'den sonra gelen Y'yi oluşturuyor. Devam ediyorum. J harfinden önce, alfabede J harfinden önce gelen İ harfidir çocuklar. J'den sonra gelen ise K harfidir. Öğretmenim aklımız karışıyor, öncesi sonrası diyebilirsiniz. Bunun için işte çocuklar az önce çizdiğimiz alfabetik sıralamaya göre hazırladığımız ses, ses tırtılındaki sıralamayı iyi bilmeniz gerekiyor. Bunu bol bol tekrar ettiğinizde harfin öncesindeki ve sonrasındaki harfi de kolaylıkla bulacaksınız. Dilerseniz bu tırtılı kağıda hazırlayıp evinizde çalışma masanızda bir yere de yapıştırabilirsiniz. Etkinliğime devam ediyorum. Sıradaki harfim M harfiydi. M harfinden önce gelen harfim L, M harfinden sonra gelen ise N. H harfime bakıyorum. H harfimden önce gelen V ya da yumuşak G, H harfinden sonra gelen I. L ile I'yi biraz karıştırmayalım, dikkat edelim. D harfinden önce gelen Ç, D harfinden sonra gelen ise E, bir diğer sesli harfimiz. Son üç tane var. Onları da yapıyorum. S harfinden önce alfabemize baktığımızda R sesinin geldiğini görüyoruz. S harfinden sonra ise Ş. R, S, Ş sıralama. B harfinden önce alfabede alfabemizin ilk harfi olan A geliyor. B'den sonra ise C geliyor. Ve son olarak alfabetik sıralamada F harfinden önce gelen neydi? E harfimiz. F'den sonra gelen ise G harfimiz şeklinde sıralayabiliriz. Bu etkinliği yapabilmemiz için alfabetik sıralamayı iyi bilmemiz gerekiyor. Altta ise bir başka etkinlik var çocuklar. Burada ise aşağıdaki sözcüklerde geçen ünlü ve ünsüz harfleri belirtin demiş. Az önce ünlü ve ünsüz harfleri size göstermiştim. yirmi dokuz tane harfin sekiz tanesi ünlüydü. Yani tek başlarına okunabiliyordu. yirmi bir tanesi ise ünsüzdü. Yani ağzımızdan çıkarken başka bir sesin yardımına ihtiyaç duyuyordu. Şimdi verilen burada beş tane kelimemin içerisindeki ünlü ve ünsüz harfleri ayıracağım. Bunu ayırmadan önce, önce kelime üzerinde ünlü olan harflerin şöyle bir altını çizmek istiyorum. Bakın, öğrenci sözcüğünde ünlü olan ne var? Ö, E, İ. Altını çizdiklerim ünlü harf. Diğerleri ise, bunu da farklı bir kalemle çizeyim. Yani V, R, N ve C ise ünsüz harfi oluşturur. İkinci kelimem kitaplık. Kitaplık sözcüğündeki ünlülerin altını çiziyorum. Bunları ünlü bölümüne yazıyorum. İ, A ve I. Geriye kalan K, T, P, L ve K sesi ise ünsüz harflerdir. Bir diğer kelimem fermuar. Fermuar sözcüğündeki ünlü harflere baktığımızda çocuklar E, U, A olarak ünlüleri yazıyorum. Geriye kalan ünsüz harflerimiz ise F, R, sırayı şaşırmayalım. M, bu arada harflerimin arasına virgül koyuyorum ki karışıklık olmasın. Daha sonra ise R harfi. Bir diğer kelimem pijama. Pijama kelimesindeki ünlü harflerim I, A ve A. Bunları çiziyorum. Ünsüzler ise P, J, M. Ve son kelimem vazo. Vazoda geçen ünlü harflerimiz A ve O. Burada iki tane ünlü harfimiz var. İki tane de ünsüz harfimiz V ve Z. Bu şekilde verilen sözcüklerdeki ünlü ve ünsüz harfleri de ayrıca gösterdik. Ünlü ve ünsüz harflerin anlaşıldığını düşünüyorum. Evet, harfle konuya girdik. Peki. Hece. Hece dediğimiz şey ise çocuklar, harfler her zaman tek ifade edilmiyor. Hece ise ağzımızdan tek seferde çıkan harf ya da harf gruplarına deniyor çocuklar. Bakın, ağzımızdan bir defada çıkan harf ya da harf gruplarına denir. Önemli bir not düşmüşüm buraya. Bakın, önemli diye de belirtmişim. Nedir bu önemli olan? Türkçe'de heceler en az bir, en çok dört harften oluşabilir. Yani bir hecenin oluşması için en az bir harf bir bulunabilir. En fazla da dört harf bulunabilir. Bununla ilgili örneği birazdan aşağıda göstereceğim. Bir diğer önemli bilgi, Türkçe'de heceler ünlü harf sayesinde oluşur. Bakın, ünlü harf yoksa hece yok anlamı geliyor buradan. Çünkü demiş, bir sözcükteki hece sayısı ünlü harf sayısı kadardır. Yani bir sözcüğün içerisinde kaç tane sesli harf varsa o sözcük o kadar heceden oluşuyor demektir. Her hecede bir ünlü harf bulunur. Bir diğer önemli bilgim ise ünsüz harfler tek başlarına hece oluşturamazlar. Ünlü ve ünsüzleri anlatırken ne dedim zaten? Ünlü harfler tek başlarına hece oluşturabilir. Bu durumda ünsüzler ise tek başlarına hece oluşturamazlar. Bu açıklama ile ilgili örneğe bakacak olursak. O. O nedir çocuklar?
Bir harftir ve bir harf aynı zamanda bir hece oluşturabiliyor o diye bahsettiğimiz kişi. Toka. Toka sözcüğüne baktığımızda hecelerini ayırdığımızda to, ka. Kaç hece? İki hece ve her hecede birer tane sesli harf görüyorsunuz. İki hece, iki harfli bir hece bu. Üçüncüsü kuş. Kuş kelimesi aynı zamanda bir hecedir ve içerisinde bir tane sesli harf bulunur. Üç harften oluşan bir hecedir. Bir diğer sözcüğüm ise kurt. Kurt sözcüğü tek hecelidir. Gördüğünüz gibi tek, tek hecenin içerisinde de bir tane de sesli harf vardır. Çünkü hece sayısıyla ünlü harf sayısı birbirine eşittir dedik. Bu durumda bir hece en fazla, en az bir harften oluşur, en fazla dört harften oluşur diyoruz. Şimdi bu konuyla ilgili etkinliğimizi yapacak olursak. Etkinlik de diyor ki çocuklar, aşağıdaki sözcükleri hecelerine ayırarak hece sayılarını belirtiniz. Hece sayılarını belirtiniz. Şimdi sözcüklerim verilmiş, bunları heceleyeceğiz. Sonra da bunların hece sayısını yazacağız. İsterseniz bir iki tanesini yapayım. Devamını sizler kendiniz yapabilirsiniz. Zaman kaybetmeyelim burada. Sözcüğüm maket. Maketi hecelerine ayırırken ağzımdan bir defada çıkan ses ya da ses grubu heceyi oluştururum dedim. Ma-ket. Bu durumda hecelerken bunu ma-ket şeklinde heceliyorum. Bakın kaç heceden oluşuyor çocuklar? İki heceden oluşuyor. Aynı zamanda her hecede de birer sesli harf var. Yani kelimedeki sesli harf sayısı kadar da hece sayımız var. İkinciyi de yapayım. İkinci sözcüğüm buzdolabı. Buzdolabı sözcüğünü hecelerken buz, do, la, b. Kaç hece olduğunu görüyoruz? bir, iki, üç, dört. Kaç sesli harf görüyoruz? bir, iki, üç, dört. Yani her hecede bir sesli harf. Bu sözcüğümü de hecelerini ayırırken buz, do, la, b. Sözcüğüm dört heceden oluşuyor. dört tane de sesli harften oluşuyor. Diğer kelimeleri isterseniz siz kendiniz yapın. Bir tane şu örneği yapmak istiyorum. Orada e, dikkat çekici bir hece var. Traktör sözcüğüne baktığımızda çocuklar az önce size bir heceden dört hece, e, bir harften dört harfe kadar çeşitli heceler göstermişim. Şimdi traktör sözcüğüne de baktığımızda çocuklar nasıl hecelerini ayırıyoruz? İlk başta şu hatayı yapabilirsiniz. Traktör. Hayır, sakın. Traktör sözcüğüne baktığınızda şu kuralı unutmayacaksınız. Her hecede bir sesli harf bulunması gerekiyor. Şimdi sesin tek başına bir hece kabul edemezsiniz. Çünkü bu sessiz harf. O yüzden buradaki hece traktır çocuklar. Kaç harfli? bir, iki, üç, dört harfli bir hece. Traktör. Traktör sözcüğü iki heceden oluşur. Çünkü iki tane sesli harf vardır çocuklar. Bunu sakın unutmayın. Trak, Tör. Bazı kelimelerin heceleri ayırmasında şaşkınlık yaratabilir. Traktör de o kelimelerden bir tanesi. Özellikle atlayarak o örneği göstermek istedim. Bunun gibi diğer kelimeleri de sizler hecelerini ayıracaksınız ve her kelimenin hece sayısını buraya yazacaksınız. Unutmuyoruz. Hece sayısı o kelimedeki ünlü harf sayısına eşittir dedik. Evet, kelimeleri heceledik. Peki, bazı özel durumlar var öğretmenim. Nasıl özel durumlar? Şimdi ondan bahsedeceğim size. Burada önemli bir not düştüm. Burada da belirttim, yıldız koydum dikkatinizi çekmek için. Diyor ki çocuklar, birleşik kelimeleri, bazı birleşik kelimeler var. Birleşik kelime neydi çocuklar? İki kelime bir araya gelerek yeni bir kelime oluşturuyordu. Şimdi birleşik kelimeleri hecelerini ayırırken demişim ve örnek olarak da burada bir birleşik kelime örneği vermişim. Neymiş kelimem? Hanımeli. Bu kelimeleri hecelerini ayırırken diyor ki birinci kelimenin, hani iki kelime bir araya gelmişti ya bunlar. Birinci kelimenin son harfi sessiz. Yani hanım eli sözcüğüne baktığınızda birinci kelime ne burada? Hanım. İkinci sözcük eli. Birinci kelimenin son harfi sessiz. İkinci kelimenin ilk harfi sesli ise, bakın birinci kelime hanım. Hatta örneği buraya yazdım. İkinci kelime eli. Bunun ikisi bir araya geldiğinde diyor bu iki ses bir hece oluşturur. Bakalım. Yani dedim ve örnek üzerinde göstereceğim. Hanım eli kelimesinde hanım birinci kelime. Birinci kelimenin son harfi sessiz. İkinci kelimenin de ilk harfi sesli ise burada bakın M ve E harfi. Bu iki harf bir araya gelerek çocuklar birlikte bir hece oluşturuyormuş. Bu da hecelememizi nasıl etkiliyor bakalım. Bu M sesi ve E sesi bir araya gelip bir M hecesi oluşturduğuna göre bu kelimeyi hecelerken ben H, N, M, L diye ifade ediyorum. Bakın sakın ola çocuklar hanım eli iki kelime, hani bu hanım ve eli kelimelerinin birleşimi ya, sakın ola bunu işte bu hanım, bu da e, li şeklinde ne yapmıyoruz? Hecelerine ayırmıyoruz. Bu iki kelime, yani birinci kelimenin sonu sessiz, ikinci kelimenin başı sesli ise bu ikisi bir araya gelerek bir hece oluşturuyor. Benzer örneklerini yine göstereceğim. Akşamüstü birleşik kelimesine baktığımızda birinci kelime akşam, son harfi sessiz. İkinci kelime üstü, ilk harfi sesli. Bu M ve Ü sesi ne yapıyor çocuklar? Bir araya gelerek bir hece oluşturuyor. Hecelerken de o yüzden ak, şa, müs, tü halinde heceleniyor. Bir diğer kelimem ilk öğretim. En büyük hata yaptığımız kelimelerden birisi. Bu kelimede ilk ve öğretimi birbirinden ayırıp kendi içerisinde hecelerseniz hata yaparsınız. O yüzden Birinci kelimenin son harfi ile ikinci kelimenin ilk harfi, biri sessiz, biri sessiz. Bunun ikisi birleşerek bir hece oluşturuyor. Hatta yumuşak G ile de beraber ilköğretim şeklinde hecelere ayrılıyor. Bu arada şu kuralı da yine takip edin. Her hecede bir ünlü var. Kırk ayak sözcüğüne baktığımızda kır, ka, yak. Dikkat ediyoruz. Aslan ağzı sözcüğüne baktığımızda asla, na, zı şeklinde hecelendiğini görüyoruz. Son olarak ise baş öğretmen sözcüğüne baktığımızda bakın baş öğretmen olarak değil, ba, şöğretmen şeklinde hecelere ayrıldığını görüyoruz. Birleşik kelimelerin bu özel durumuna dikkat ediyoruz çocuklar. Hecelemede en çok hata yapılan sözcükler, özellikle ben örneklerimi o sözcüklerden seçtim ki dikkatinizi çeksin, bu konuda hata yapmayın diye. Evet çocuklar, bugünkü Türkçe dil bilgisi dersimizde dil bilgisi konusuna bir giriş yaptık. Harf ve ses, e, harf, ses, hece bilgisi hakkında bilgi sahibi olduk. Dersimizin iyi geçtiğini umuyorum. Bir sonraki Türkçe dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.